Merhaba arkadaşlar. Dünün sabahı. <laughs> Yani çalışmanın sabahı. Sabah değil aslında, 12.42. 12.50 geçiyor. Biz kahvaltı ediyoruz efendim. Max KYK kahvaltısı Betül. Kendisini buradan göster. Teşekkür ederiz Betül. Çay. KYK yani fix menüsünde olan şeyler. Artı biraz ekstralar. Nasıl sence kahvaltımız Betül?
Çok güzel.
Hı.
Yani bu tadı şeyi orada yemekhanede bulamıyorum yani.
Bulamıyoruz yani. Yapacak yok. Bugün normalde fizik dersim var. Son ders. Ama dehşetül vahşet bir yağmur. Bu da zaten gitmeye niyetim yoktu da. Bu da bahanesi oldu. Büyük ihtimalle biraz oturacağız. Kahvemizi yapacağız. Türk. Sonra dersimize başlarız yine. De görüşürüz. Bye bye. Bye bye David. A101 sepet tutarını geçemediğimiz için kantine almaya karar verdik. Zaten suya zam gelmiş. Ondan ötürü kantine gidiyorum. Gidiyoruz. Sonra Türk kahvesi artı ders çalışma. Merhaba arkadaşlar. <laughs> Gelmiş bulunmaktayız. Güçlü bir şekilde. Şimdi türkümüzü yapıyoruz. <laughs> Türk kahvesi. Aa, ne yaptın? Çok az attın.
Az kalmış.
Az mı kalmış? Bir tane daha bizde var ya.
Ha, bende de öyle.
Betül ya. Arkadaşlar arkamda havlum. İlk defa düşmedi uzun zamandır. Teşekkür ediyorum kendisine. Kendisi hep düşer.
Yeter herhalde.
Bakayım.
Atayım mı şurada?
Çok az daha at.
İyi mi bu?
İyi iyi at. Tamam yeter ya. Sonra ders çalışmaya başlayacağız kısmetse. <laughs> Değil mi Betül? <laughs> Finallere bugün ne? Çarşamba. Bugün benim bütün derslerim bitti. Sen dönemi kapadım ders olarak. Sonra şurada toz varmış. <laughs> Ondan sonra cuma, pazartesi günü bir sınavla, salı günü iki sınavla devam ediyoruz. Final haftama. Aa! Perşembe, cuma, cumartesi, pazar. 4 günüm kalmış. Çalışmak için 4 gün. Ya pazara zaten ben pazartesi günkü sınav için kalınca 3 gün kalmış. Diğer derslerim için çalışmak için. Görüşmek üzere. Bay bay.
Merhaba arkadaşlar, yemekhaneden online olduk. Arkadaşım bana bakıyor. Şey var, tanıyorsunuz. Şimdi biraz mola verdim. Yani yaklaşık 5 saattir ayaktayım. Yuhu. Ve saat 12.30. <laughs> O şekilde biraz muhabbet ediyoruz. Sonra görüşürüz. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi merkeze iniyoruz. Ani bir karar değil. Zaten biliyorduk. Çünkü benim silgim onun ucu yok. <laughs> Dolayısıyla şimdi toplanma alanına ilerliyoruz. Oradan da merkeze hemen geçeceğiz kısmetse. O zaman merkeze görüşürüz. Görüşürüz. Çalışmalarım <clears throat> bütün hızıyla devam ediyor arkadaşlar. Güçlü kalmaya çalışıyorum. <laughs> Açıkçası bir tık daha tekrar gibi bir şey döndüm. Ondan ötürü ama şu ders, konuşmak istemiyorum bu konu hakkında ama şu kadar sorumluyum. Ve full ezber yani. Ezberlemem lazım. Tekrar yapıyorum. O şekilde. Sonra matematik, fizik birazcık daha. Son bir konum kaldığı için heyecanlı değilim. <laughs> Ama şükürler olsun ki yapıyorum bu işi. Son bir konum kaldı. Zaten 11 bölüm var. Şu tipime bak, dur şöyle durayım. 11 bölüm var kitapta. Kan gözükmüyor zaten.
Biliyorum.
Olsun.
Şey
Ha beni mi? <laughs> Tamam. Son 11 konu vardı. Hepsini tekrar ettim maşallah. Bir bölümüm kaldı. O da en kazık konu. Bilgisayar ağları ve teknolojisi. Ve internet teknolojisi pardon. Onu da hallettim mi? Yatıyorum arkadaşlar. <laughs> Ondan sonra yarın erken kalkacağım. Bir çamaşırhane macerası olacak karşımda. Sonra kahvaltı kısmetse. Daha sonrasında tekrar ben bu kitabı yarın tekrar baştan okuyacağım. Çünkü buraya girmesi lazım. Pazartesi günü bu sınavım var. Ya birkaç düşüncem olmasa ben aslında bu sene çalışmak gibi bir niyetim yoktu. Ama birkaç düşünce oluşuverdi. Onu sonra görürsünüz zaten. Tam olarak 6 gün sonra İzmir'e kaçıyorum. Şimdi bu motivasyonla gideceğim. Bu bölümü bitireceğim arkadaşlar. Bu bölüm bitecek. Bir ilk önce hava alacağım tabii camdan. Ondan sonra.
Aynen.
Görüşürüz.
Gelen emir.